Bura, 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 burası benim cennetim. Verdim zehri dinletin, bütün şehri inletin. Çalıyor şarkı tam trip. Burası Hooligan of City. Çakma Gucci giy şekil, zehirlemeyin milleti.
Galiba.
Bekle, ses yok şu an.
O zaman
Amına
İçime bakarım.
Tehlike arz ediyorsun. Suçüstü
Ay. Ay Pika'ya bir.
Geldi.
Kendi base önü.
O neydi ya? Ananı sikeyim senin ya.
Oğlum bana öyle.
Hepsine.
Abi.
Atla aman.
Sonra bomba.
Akra öyle çıkılmıyor.
Arkanı dön.
Yavrum bir dakika. N T'yi aldım kaçtım.
Belki bakan yok.
Burada kolon.
Kanka volaya geçin, siktir edin Wolfteam'i.
Nice. Helal oğlum.
Musa'ya bak oğlum, öyle mi?
Cami var.
Hangi klandasınız abi?
Beni.
Musa dursan orada. Musa sağlı sollu. Helal baba.
Cami
Hayır al.
Alma girdi. Of. Güzel vurdun.
Arada ben nasıl ölüyorum ya? Ya yeter ya.
Abi susun lan. Bir sus lan.
Sen.
Oha ne ara geldi lan?
Karanlık bir. İşte. Çık vur.
Bak. Hepsi açık. Helal.
Helal lan.
Al al. Vuruş kesiti al amına.